İbrahim İbni Ethem radıyallahu anhum Hazretlerinin Bir Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba, hoş geldin ey berekete açık yeni gün ve ey yeni sabah. Ve merhaba ey katip ve şahit melek. Şu ikrarımızı bizim için kaydet. Hamid, Mecid, Refi, Vedud olan, kainatta hikmeti muktezasınca dilediğini yapan Allah'ın adıyla başlıyorum. Allah'a inanmış, likaullah'ı tasdik etmiş, hüccetlerini itirafta bulunmuş, günahlarımdan ona istiğfar etmiş, rububiyetine boyun eğmiş, uluhiyette tek olduğunu iman etmiş, ona olan ihtiyacımın şuuruyla ona güvenip dayanmış olarak sabahladım. Kendisinden başka bir ilah bulunmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselam onun kulu ve Resulü olduğuna, yine yüceler yücesi Allah'ı, meleklerini, nebilerini, elçilerini, arşını taşıyan meleklerini, yarattıklarını ve yaratmakta olduklarını şahit tutarız. Cennet hak, cehennem hak, Kevser havuzu hak, şefaat hak, münker ve nekir hak, vaat ve vaid-i ilahi hak ve likaullah haktır. Ve kıyamet saati kesinlikle gelecek ve Allah kabirlerde olanları diriltecektir. İşte biz bu itikat ve inançla yaşar, ölürken de bu inançla ölür, ötede dirildiğimde de yine aynı inançla diriliriz. Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka bir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum ve gücüm yettiği ölçüde sana verdiğim söze sadık olacağım. Şerli her şeyin şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Allah'ım ben günah işleyip nefsime zulmettim. Sen benim büyük küçük bütün günahlarımı bağışla. Çünkü onları ancak sen bağışlayabilirsin. Beni ahlakın en güzeline ulaştır. Şüphesiz onun en güzeline ulaştıracak senden başka hiç kimse yoktur. Onların çirkin olanlarını da benden uzak tut. Tut ki senden başka onları benden uzak tutacak bir güç ve kuvvet sahibi bulunmaz. Lebbeyk ya Rab fermanına uydum, divanına geldim, büyük bir sürurla emrine ve davetine icabet ettim. Her zaman etmeye de devam, devam etmeye amadeyim. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Ben seninim ve dönüşüm her zaman sanadır. Huzurunda beni bağışlamanı diliyor ve bütün kusurlarımdan dolayı tevbe ediyorum. İnandım Allah'ım. İnandım Allah'ım gönderdiğim bütün peygamberlere, indirdiğim bütün kitaplara, salatü selam şanı yüce Nebi Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline. O Nebiler serveri benim sözümün başı ve sonu, anahtarı ve mührüdür. Bütün Nebi ve Resullere de salat ve selam eyle Allah'ım. O salavat hürmetine dualarımıza da icabet buyur. Buyur ki sen alemlerin yegane Rabbisin.
Allah'ım bizleri cennette Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem havzının başına ulaştır. Ulaştır ve o havuzdan tam kanacağımız, kolaylık ve afiyetle içebileceğimiz ve daha asla susamayacağımız şekilde bizi içmeye muvaffak kıl. Amin. Ahdini bozanlardan, şüphelere kapılanlardan, fitnelere maruz kalanlardan, gazaba uğrayanlardan ve dalalete düşenlerden olmaktan bizi koru. Bizi Fahri Kainat Efendimizin zümresi içerisinde haşret ve hüsrana maruz bırakma. Allah'ım beni dünya fitnelerinden siyanet buyur. Sevip hoşnut olduğun söz ve ameller ortaya koymaya muvaffak kıl. Her halimi düzelt. Dünyada ve ötede sabit söz ile beni sabit kıl. Her ne kadar günah işleyerek zulme girmiş olsam da beni senin dosdoğru yolundan ayırma Allah'ım. Ey Ali, Azim, Bari, Rahim, Aziz ve Cebbar olan Allah'ım. Subhansın, her türlü eksiklikten münezzeh ve muallasın. Her bir tarafıyla göklerin kendisini tesbih ettiği Rabbim Subhan'dır. Kendilerine mahsus sesleriyle dağların sürekli tesbihatta bulundukları Rabbim Subhan'dır. Denizlerin dalgalarıyla tesbih edip durdukları Rabbim Subhan'dır. Balıkların kendilerine mahsus kelimeleriyle daima tesbih ettiği Rabbim Subhan'dır. Gökteki yıldızların burçlarıyla kendisini mütemadiyen tesbih ettiği Rabbim Subhan'dır. Ağaçların kökleri yeşil ve parlak renkleri ve meyveleriyle yüce zatını sürekli tesbih ettikleri Rabbim Subhan'dır. Yedi kat semanın, yedi kat arzın, içindekiler ve üzerindekilerin devamlı tesbih ettikleri Rabbim Subhan'dır. Her şeyin her an tesbih ettiği Halim Rabbim Subhan'dır. Subhansın Rabbim, senden başka bir ilah yoktur. Sen teksin, eşsizsin, şerikin bulunmaz. Biz senin için yaşar, yine senin için ölürüz. Senin hayatınsa kendindendir. Ezeli olduğu gibi aynı zamanda ebedidir. Ölüm senin için asla söz konusu değildir. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Senin gücün her şeye yeter. Amin.